Sence asgari ücret ne kadar olmalı? Bugün bir adam ben işverenim 4000 lira olursa işi çıkarmak zorunda kalırım dedi. Sence işsizlik artar mı 4000 lira olunca, ne düşünüyorsun?
Oha!
Osman Çakıcı. Artık renkli izlemek güzel, aynen öyle. 4000 lira. 4000 lira hiçbir şey yetmiyor şu an benim gördüğüm kadarıyla. 6000 lirayla falan filan insanlar kıt kanaat yaşıyorlar. Aile, yani tek bir kişiden bahsetmiyorum. Bir aile olduğunu söylüyorum. 3 kişilik bir aile bile kıt kanaat geçiniyor. Yani 4000 lirayla işten çıkarmak zorundalar falan. Çok güzel ya. Oğlum ülke ne kadar güzel bir durumda ya. Vallahi. Ben eğleniyorum bu arada. Eğleniyorum yani. Bize bu müstahak diyorum. Eğleniyorum yani. Hoşuma gidiyor. Hep beraber yani çukurun dibine doğru batalım, yok olalım istiyorum yani. Keyif alıyorum yani. Ya çektiğimiz acıdan keyif alıyorum, ne yalan söyleyeyim. Bir daha seçilirse biz de verelim artık, hak ediyor. Değil mi ya? Değil mi yani? Hep beraber ondan sonra halay çeke çeke yani. Hani down to the rabbit hole diyorlar ya, tam anlamıyla ona böyle. Halay çeke çeke gideriz böyle. La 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 la, çok güzel olur yani. Ben evde oturup ekmek kemiriyorum. Benim suçum ne? Senin bir suçun yok. Benim de suçum yok. Yani. Biz vermedik o oyu ama yapacak bir şey yok. <laughs> Yani. Suç da onun suçu bunun suçu falan filan değil ki durum. Aa, en kötü durum acınacak hale gülen bizim gibi insanlar. Abi artık komik geliyor bana artık. Komik geliyor bana artık. Hani tabii ki şey daha komik olurdu. Hani yurt dışına kaçabilmiş olsaydım, dolarla euro ile maaş alıyor olsaydım falan, o zaman çok daha komik gelirdi. O zaman çok daha komik gelirdi bu arada ama öyle bir durum yok. Yani her geçen gün paramın ne kadar değersizleştiğini kendi gözlerimle görebiliyorum. Yani gülüyorsun yani, sadece gülüyorsun yani. Bağışlar enflasyona göre zamlanacak mı Dost Bey? YouTube'a sorun valla. O iş, bağış sistemini onlar yönetiyor. Ben şey yapmıyorum ona, ben karar vermiyorum insanların ne kadar bağış atması gerektiğine.
Mantıklı.
Mehmet Koca hoş geldin, teşekkür ederim. Google'a 2 euro yazınca gülüyormuşsun abi. Doğru mudur? Doğru, bir deneyin. Ben gülüyorum, her seferinde gülüyorum yani. Kaifuku Jutsushi no Yarinaoshi mi? Bilmiyorum, hatırlamıyorum ya. <clears throat>